Silahlanma harcamalarını geçen yıla göre beş kat artıran Yunanistan, askeri gücünü artırmak üzere yeni adımlar atıyor. Fransa'dan altısı yeni, on sekiz adet gelişmiş Rafale savaş uçağı, Almanya'dan denizaltı ve zırhlı araçlar satın almayı planlayan Atina, İsrail'dense Heron İHA kiralayacak. Ekonomik krize rağmen silahlanma harcamalarını beş kat artıran Yunanistan, Fransa'dan savaş uçağı, Almanya'dan denizaltı ve zırhlı araç alacak. İsrail'dense Heron kiralayacak. Özellikle Türk SİHA'larının Libya, Karabağ, Suriye ve Kuzey Irak'ta elde ettiği başarıları ve Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki yükselişinin ardından harekete geçen Atina, silahlanmaya büyük paralar harcamaya başladı. Yunanistan'ın mali krizi ülkede ciddi ekonomik hasara yol açsa da silahlanma harcamaları geçen yıla göre beş kat artırıldı. Yunanistan bu yıl silahlanma programı kapsamında dört yeni fırkateyn alımı ve dört fırkateynin modernizasyonunu planlıyor. Ayrıca dört adet M H altmış R Seahawk Romeo tipi helikopter alımı, seksen dört adet F on altı savaş uçağının modernizasyonu ve on beş adet C yüz otuzda İtalyan yapımı sekiz adet C yirmi sekiz askeri nakliye uçağının da modernizasyonu için planlamalar yapılıyor. Yunanistan'ın Tip iki yüz on dört denizaltıları için otuz altı yeni Alman ağır hizmet torpido satın alma anlaşması devam ederken, anlaşma aynı zamanda Yunan denizaltılarında bulunan eski su torpidolarının bazılarının modernizasyonunu içeriyor. Yine Almanya'dan binden fazla M bin yüz on yedi zırhlı aracı da satın almayı planlıyor. Rafale, F on altılar ve Mirage iki bin beş uçakları için yedek parça edinecek olan Yunan Hava Kuvvetleri ayrıca gözünü F otuz beşlere dikmiş durumda. Bu kapsamda F otuz beş tipi savaş uçağı satın alma konusunda A B D'li şirket Lockheed Martin'e resmi talepte bulundu. Atina'nın talebine ise henüz resmi bir cevap verilmedi. Yunanistan ve İsrail arasında yapılan bir nokta altmış sekiz milyar dolarlık yirmi yıl süreli savunma anlaşmasıyla Atina'nın İsrail'den iki adet kiralık U A V Heron İHA talep ettiği aktarıldı. Yunan basınında çıkan haberlere göre Atina'nın envanterine İsrail yapımı Heronları katmak niyetinde olduğu aktarılırken, Heronların Eğriboz Yarımadası'nın doğusundaki İskiri Adası'nda yüz otuz beşinci hava üssüne geleceği bilgisi paylaşıldı.
Kıbrıs'ta ve Ege Denizi'nde önemli gelişmeler yaşanıyor. Bu yeni dinamiğin ana faktörü hiç kuşkusuz Türk tarafının attığı adımlar ve uzlaşma isteğidir. Madalyonun diğer tarafına bakıldığında Yunan tarafı sadece deniz yetki alanlarının sınırlandırılması konusunu görüşeceğini açıklayarak, yani ön şart koşarak başladığı istikşafi görüşmelerde Ege ve Doğu Akdeniz'de yaşanan tüm sorunların masada olmasını istemiyor. Türkiye'nin Oruç Reis gemisini geri çekmesiyle başlayan bu yeni süreç, Adalar Denizi'nden kaynaklanan sorunların teknik bir çerçevede değerlendirilmesi ve olası çözüm yolları konusunda uzlaşmak amacıyla ortaya çıkan fakat iki bin yirmi yılında taraflar arasındaki gerilim nedeniyle dört buçuk yıldır yapılmayan istikşafi görüşmelerin yirmi beş Ocak'ta İstanbul'da yapılmasıyla daha da ivme kazandı. Bu görüşmeler sonrası Türk tarafı yine olumlu bir yaklaşımla Ege dahil tüm sorunların çözümü mümkündür. Bunun için irademiz tamdır. Bölgesel barış ve istikrar herkesin menfaatinedir mesajlarını devletin en üst makamları aracılığıyla dünyaya duyurdu. Yine aynı şekilde Kıbrıs meselesinde de gayri resmi beşli konferansın programlanması konusunda bir hayli olumlu tavır takınan Türk tarafı, eğer gerçekten ulaşılmak istenen nokta çözümse bunun yeni ve yaratıcı fikirlerden geçtiği mesajıyla olumlu yaklaşımını sürdürdü. Madalyonun diğer tarafına bakıldığında Yunan tarafı sadece deniz yetki alanlarının sınırlandırılması konusunu görüşeceğini açıklayarak, yani ön şart koşarak başladığı istikşafi görüşmelerde Ege ve Doğu Akdeniz'de yaşanan tüm sorunların masada olmasını istemiyor. Oysa iki ülke arasındaki sorunlar Ege ile sınırlı değil. Epey büyük bir alanda çakışan deniz yetki alanları, Lozan Antlaşması'na aykırı olarak silahlandırılan Yunan adaları, Ege'de aidiyeti belli olmayan ancak Yunanistan tarafından işgal edilen yüz elli iki ada, adacık ve kayalığın yasal statüsünün yeniden ele alınması, karasuları altı mil olmasına rağmen uluslararası hukuka aykırı olarak on mil şeklinde deklare edilen Yunan hava sahası, artan göçmen akınlarıyla daha da önem kazanan arama kurtarma faaliyetleri, hidrokarbon kaynakları ve Kıbrıs meseleleri iki tarafı devamlı olarak karşı karşıya getirmeye devam ediyor. Kendine özel coğrafi koşulları nedeniyle iki ülke arasında deniz sınırı anlaşması bulunmayan Adalar Denizi'nde her iki ülkede altı mil karasularına sahip. Buna rağmen Yunanistan, Türkiye'nin taraf olmadığı bin dokuz yüz seksen iki Uluslararası Deniz Hukuku Sözleşmesi'ni öne sürerek karasularını on iki mile çıkarmak istiyor. Türkiye ise böyle bir hamlenin savaş nedeni, casus belli olacağını açık bir şekilde belirtmiş durumda. Yunanistan ayrıca uluslararası hukuka göre yarı kapalı deniz statüsünde olan Doğu Akdeniz'de adaların kıta sahanlığı ve münhasır ekonomi bölgesi olduğu iddiasıyla sadece Adalar Denizi'nde değil Doğu Akdeniz'de de gerginliği artırmaya çalışıyor.
Yunanistan'ın maksimalist talepleri kabul edilirse Ege'de yüzde kırk üç olan karasuları yüzde yetmiş bire, açık denizlerin oranı ise yüzde kırk dokuzdan yüzde on dokuz nokta yediye düşecektir. Yine benzer şekilde Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin M E B'i yaklaşık yüzde seksen oranında küçülerek yüz seksen dokuz bin kilometre kareden kırk bir bin kilometreye inecektir. Böylelikle Türkiye'nin açık denizlere ve çevre bölgelere erişimi sınırlandırılarak bölge jeopolitiğinde etkisiz bir aktör haline getirilmesi planlanıyor. Peki, sınırlı nüfusu, kara parçası, askeri ve ekonomik gücüne rağmen Yunan tarafı neyi amaçlıyor? Yunanistan, Adalar Denizi ve Doğu Akdeniz'de gerçekten çözüm mü istiyor? Bu sorunun bildiğimiz yanıtını Yunan karar vericiler Ocak ayında bir kez daha teyit ettiler. Geçen ay Yunan parlamentosu tarafından onaylanan bir kararla Yunanistan, İonya Denizi'nde karasularını on iki mile çıkararak egemenlik alanını yaklaşık yüzde on oranında genişletti. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, bin dokuz yüz kırk yedide yönetimi Yunanistan'a devredilen on iki adadan sonra ülkenin topraklarının ilk kez genişlediğinin altını büyük bir siyasi gururla çizerken, Başbakan Kyriakos Mitsotakis aynı uygulamayı Girit ve Ege adalarında yapma kararlılıklarını ifade ederek Yunanistan'ın kısa ve orta vadeli hedeflerini çok açık bir şekilde ortaya koydu. Yunan tarafı siyasi anlamda elindeki tek koz olan adaları kullanarak Doğu Akdeniz'de yayılmacı bir siyaset izliyor. Ege ve Doğu Akdeniz'deki egemenlik alanlarını olabildiğince genişleterek Adalar Denizi'ni bir Yunan gölüne dönüştürmek, Türkiye'yi de Doğu Akdeniz'deki kıta sahanlık haklarını yok sayarak Antalya Körfezi'ne hapsetmek istiyor. Yunanistan'ın maksimalist talepleri kabul edilirse Ege'de yüzde kırk üç olan karasuları yüzde yetmiş bire, açık denizlerin oranı ise yüzde kırk dokuzdan yüzde on dokuz nokta yediye düşecektir. Yine benzer şekilde Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin M E B'i yaklaşık yüzde seksen oranında küçülerek yüz seksen dokuz bin kilometre kareden kırk bir bin kilometre kareye inecektir. Böylelikle Türkiye'nin açık denizlere ve çevre bölgelere erişimi sınırlandırılarak bölge jeopolitiğinde etkisiz bir aktör haline getirilmesi planlanıyor. Bu stratejinin hayata geçmesi için de Doğu Akdeniz'de en uzun kıyı şeridine sahip olan Türkiye'yi bölgesel ittifaklar kurarak yalnızlaştırmak ve hem Türkiye'yi hem de Kıbrıslı Türkleri dışlayan bir enerji ve güvenlik düzeni kurulmaya çalışılmaktadır. Türkiye'nin son zamanlarda A B ile ilişkilerini yeniden canlandırma çağrısını ve Ege Denizi ile Doğu Akdeniz'de iki ülke arasındaki sorunların çözümü için uzatılan dostluk elini zafiyet ve yayılmacı siyasetleri için fırsat olarak algılayan Rum-Yunan tarafı Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'ta çözüm değil taviz peşinde.